Arkadaşlar selam. Yolculuğumuz Tekirdağ, Çorlu. Araçta bir sıkıntı var. Direksiyon hidroliği herhalde sanırım eksiltme var. Direksiyon zor dönüyor. Bir de şurada
Zaten
yeri var değil mi? Niye? Ha.
bilmiyorum, benzin kesti kendine.
Arkadaşlar selam. Yolculuğumuz Tekirdağ, Çorlu, Çerkezköy o taraflara yük götürüyorum. Sonrasında da dönüş başlıyor. Şimdi arkadaşlar hayatımla ilgili önemli kararlar verdim. Bundan sonra bütün yaşadığım olaylar, ilgi çekici, deneyimlediğim bütün her şeyi YouTube kanalımda <clears throat> sizlerin huzuruna sunmaya çalışacağım. Haziran ayında da güzel bir, mükemmel bir plan hazırladım. Onlardan bahsedeceğim. Şimdi yolculuk süresi içerisinde bir yandan da yola da bakmam gerekiyor. Şöyle söyleyeyim. Bu tarafa doğru dönmemiz lazım. Bu kamyonculuk meselesine geleyim. Severek yapıyorum. Eğlenceli bir iş. Sürekli farklı yerler görmüş oluyorum. Normalde yapmış olduğum iş pazarlama işiydi. İlaç sektöründeydim. İlaç mümessilliği yapıyordum. Şimdi ise kamyon şoförlüğü yapıyorum. Yolda giderken birçok olaylarla, güzelliklerle karşılaşıyorum. Bunları artık videoya çekmeye karar verdim. Kamp atacağım sürekli. Sizlerle bu deneyimi paylaşacağım. Zaten daha öncesinde de kamp atıyordum, geziyordum. Ama böyle videoya çekme fikri hiç aklımda yoktu. Şu son zamanlarda böyle yani o kadar güzel yerler görüyorsun, geziyorsun. Neden sizlerle paylaşmayayım diye düşündüm. Geçen hafta tüm ekipmanları falan her şeyi hazırladım.
Birkaç eksiklikler var açıkçası. Sonradan böyle aklıma geldi. Önümüzdeki hafta bunları da tamamlamış olacağım. Mikrofon sıkıntısı yaşıyorum. Mikrofon alacağım. Tripod alacağım. Kamp yani aslında şöyle otostop çekeceğim için, sürekli yollarda olacağım için hafif ve minimal tutmaya çalışıyorum. Ama ekipman kısmında da onda sınır yok. Alacağım yavaş yavaş. Haziran ayı içerisinde de bir plan yaptım. Onda da Antalya'ya gideceğim. Bir haftalık bir tatil yapacağım. Çalıştığım için yıllık iznimi bayrama bağlıyorum. Otelde olmuş olacağım. <clears throat> Bir otel rezervasyonu yaptırdım. Orada da işte otelin içeriğiyle ilgili sizlere bir sonraki videoda paylaşırım. Manzarası olsun, yiyecek içecek olsun, denizi olsun, havuzu olsun gibi paylaşımlar yaparım. Hemen arkasından zaten otelden çıktığım günü direkt otostopa başlıyorum. Oradan da nasıl söyleyeyim, Fethiye taraflarına ya da Bodrum taraflarına açıkçası yani pek düşünmedim o kısmını ama bir otostopla karar vereceğim. O anki psikolojime bağlı karar vereceğim. Bazen de plansız da güzel oluyor. Nelerle karşılaşabileceğin belli olmuyor. Bazen güzel şeylerle de karşılaşabilirsin. Bu kamp atacağım gün sayısı da yaklaşık bir 10 gün kadar falan olacak. <clears throat> İlk 3 günü bir arkadaşım bana eşlik etmiş olacak. Onunla birlikte çıkacağım. Daha sonrasında ayrılacak. Ben kampıma yalnız devam edeceğim. Sonrasında da dönüş yolculuğu başlamış olacak. Planım bu. Bundan sonra sizlerle birlikte tüm deneyimlerimi paylaşmış olacağım arkadaşlar.
Şöyle 5 kilometre hızla gidiyorsun. Buradan Kantar'dan geçiyorsun. Şu sağda tabela var. Tabela göstermesi gerekiyor ama bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor işte. Burada görevliler de ne işe yarıyor onu da anlamış değilim açıkçası. Habire gölge, ense. Yani diyorum ki çok gereksiz böyle çalışan devlet kadrosunda, belediye kadrosunda yani ne bileyim çok fazla kişi var diye düşünüyorum ben açıkçası. Tek kişinin yapabileceği bir işi yani 4-5 kişi yapabiliyor. Yani birisi bakıyor, birisi işte bir ucundan tutuyor ama işte yani biz mi yanlış yapıyoruz, onlar mı doğru yapıyor bilmiyorum ama yani bir kişinin yapabileceği bir işi 4 kişi. Yani çok fazla bir devlet memuru çalışanı var diye düşünüyorum. Yani yanlış anlamayın beni ama düşüncem böyle. Yani devletin beline kambur diye düşünüyorum yani bunlar. Devlet kapısını at. Yani zaten başlı başına bilmiyorum sistemin değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Bilmiyorum. Yanlış da düşünüyor olabilirim. Bu konuda fikri olan varsa da söylemek isterse yazabilir, söyleyebilir bana. Aksini düşünen varsa. Öyle. Yani inşaatta çalışan, inşaat yani şantiyelere falan gidiyorum. İnşaat alanlarına gidiyorum falan. Adam 60 yaşına gelmiş. Yani ayakta zor duruyor. Hala çalışıyor. Yani o yaştaki bir insanın yani çalışmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani emeklinin tadını çıkartması gerektiğini düşünüyorum ama maalesef emekli maaşları olsun. Ondan sonra almış olduğu para neyine yetebilecek ki? Ne kirasına, ne elektriğine, ne suyuna yetebilecek.
O yüzden de mecbur çalışılıyor. Yani bir de şöyle bir şey, adam emekli olmuş, hala çocuğuna bakmakla yükümlü, hala uğraşıyor çocuğuyla, çocuğu için. Yani bence eğer ki bakabilecek durumun varsa çocuk yaparsın. Eğer bakamayacak durumun yoksa yani çocuk yapmanın hem kendine eziyet hem de çocuğa eziyet alabileceğini düşünüyorum ben. Bakamıyorsan yapma. Yani hangi düşünceyle, hangi kafayla yani çocuk yapıyorsun? Yani işte ben yaşlandığımda bana bakar. Bana bakar diyorsun da sen şu anki almış olduğun parayı zaten ona veriyorsun. Yani bir planlama çok önemli. Yani bir çocuk yapacaksan eğer planlamasını yapacaksın onun. En az 20 senelik bir planlamasını yapacaksın çocuğun. Bakmak zorundasın yani. O yüzden de ne bileyim çocuk faktörü çok önemli yani bir ailede ya da çocuk dünyaya getirmek. Çünkü sonuçta şöyle iyi bir gelecek sunamıyorsun, veremiyorsun. Veremediği takdirde de o da perişan oluyor. Yani ne oluyor mesela? Yani zenginlerin altında çalışan bir çocuk yetiştiriyorsun. Yani bir insan yetiştiriyorsun, işçi yetiştiriyorsun yani. Zenginlerin de işine geliyor bu durum. Yani tamam çocuk istiyorsun. Yani başımızdakiler çocuk istiyor. Yani hükümet ya da devlet. Çocuk istiyor da yani <laughs> bakabilecek o refah, o ekonomik durumu sen o kişiye verebiliyor musun ki? Yani vermiş olduğun destek neyine yetecek yani? Yani bir çocuklu aileye işte 5000 lira veriyor. İşte iki çocuklu aileye şu kadar para veriyor. Çok bilmiyorum ne kadar verdiğini. Çok da büyük paralar verdiğini düşünmüyorum. Neyine yetecek yani zaten. Kimseye bir şey yetmez bu. Biraz dertleşmek istedim. Böyle konu konuyu açıyor. Böyle konuşuyorum sizinle.
O yüzden vermemiş.
Hmm.
Alır ya. Daha var. Daha var ya.
Yeri var değil mi?
Var var. Şanslısın abi. Benzin veremiyoruz şu an. Herkes bekliyor.
Niye? Ha.
Bilmiyorum, benzin kesti kendine <laughs> veremiyoruz.
Allah Allah.
Yine zam mı gelecek yoksa ne?
<laughs> Yok, zamdan dolayı değil. Kartın limiti bitti herhalde abi.
Benimkinin mi?
Evet.
Ya benimki sınırsız, limitsiz de. Aldığı kadarıyla ya. Az kaldı zaten iş yerine.
Sıkmayı bıraktı çünkü.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Buyur abi anahtarı.
Eyvallah dostum, sağ ol.
Hemen fişini alayım. İyi yolculuklar dilerim abi.
Eyvallah, sağ olasın.
Şu an hala benzin veremiyorum abi.
Herhalde sıkıntı var. Bana iyi denk geldi. Bu şeyde sanırım var. Hop, benim arabada geri gidiyordu ha. Şunu ayarlayayım derken. Şöyle yolu göstereyim size. Tıs tıs giden arkadaş. Tıs tıs. Ayağına öyle sol tarafa atan arkadaş. Emniyet kemerini takmadı, ondan da olabilir. Bir şeyler atıştıracağım da. Sabahtan beri hep böyle abidik gubidik şeylerle beslendim. Bir yere geçeceğim. Tırcı abilerin arasında yavru kurt gibi. <laughs> Küçücük kamyon. Adam 16'ya kaç oluyor? Tırcılar daha iyi bilir. Ben bunların yarısı kadar büyüğüm. Of. Ben bir şeyler atıştırayım. Yine sonra görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Araçta bir sıkıntı var. Direksiyon hidroliği herhalde sanırım eksiltme var. Direksiyon zor dönüyor. Bir de şurada bakalım. Malzemeler. Malzemede de sürekli bir şeyler uçuyor. Şunu çıkartmam lazım. Sürekli yolda giderken dikkatimi çekiyordu. Sallanıyordu. Onu da şuraya sallayalım. Yolumuza devam edelim. Hop. Yani sıkıntı büyük. Şöyle koyalım.
Hazırlayalım şunu da. Ben de yeni aldım ekipmanları. Alışmaya çalışıyorum. Yolumuza devam edelim. Sürekli sıkıntı. Sürekli sıkıntı. Yolumuza devam. Hop hop, vallahi görmedim ha. Şu güneş gözlüklerinden dolayı bayağı bir şey varmış orada da. Balçık varmış. Araçta bir sıkıntı yok gibi gözüküyor.